Yani tamam, bitti. Alacaklarımız bu kadardı zaten Türk marketinden. Bak, Made in Turkey. Ödeyeceğimiz parayı düşünüyor kocam. <laughs> Aşkım durmuyor diyor. Baklavar. Arkadaşlar bak. Herkese yeniden merhaba. Ekinsucuğunuz geldi. Şimdi biz e, biz bir tatilden döndük. Uzun süreli bir tatildi. O yüzden buzluğumuz, buzdolabımız bomboş. Dedik ki madem biz böyle bir topyekün bir alışverişe çıkacağız, toplu bir alışveriş yapacağız. Dedik ki bunu sizlerle de paylaşalım. Böylece siz de hani böyle her şeyi içine aldığınızda aşağı yukarı ne kadara mal oluyor, bunu bir görün. Birkaç markete gideceğiz. Önce Costco'ya, yani önce değil, sırasını bilmiyorum, yalan söyledim. Costco'ya gideceğiz. Türk marketimize gideceğiz. Bir de Adonis diye bir böyle daha Middle East, Orta Doğuluların genel olarak gittiği bir market var. Orada böyle zeytin falan çok güzel oluyor. Bir oraya gideceğiz. Bunların hepsine bir bakacağız bakalım. Hani gider olarak sizce nasıl? Ee, siz de bir bakın. Sonra da yorumla, yorum, yorumlarda buluşalım. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda buluşuruz. Hadi bakalım, biz yola çıkıyoruz. Evet, şimdi Türk marketimize geldik. Şuradan bir hemen Beypazarı soda mı alsak? Altılısı dört buçuk dolar, yirmi dörtlüsü on beş. Çok pahalı ama değer mi? Beypazarı almaya. Bence değer. Bir yirmi dörtlü Beypazarı'nı çakalım. <laughs> Bunun, bu mutluluğu anlayamazsınız. Bu mutluluğu <laughs> anlayamazsınız. Şimdi ben bazlama var burada bir de. Bazlama da alıyorum buraya geldikçe. Bu ne kadarmış? Bazlama da altı dolarmış. Bir yandan listemi açmam lazım ki neler alacağımı unutmayayım. Bize dedi sandım. Justin bana hi dedi sandım. Evet, şimdi bakıyoruz. Bazlama aldık, soda aldık. Burada hazır böyle altılı donuk lahmacun satıyorlar ve bayağı iyi, biliyor musunuz? O yüzden bir ondan alıyorum. Buzluğa atıyorum ki böyle şey olduğunda, e, yemek yapacak gücüm <laughs> olmadığında. Bir tane mi alayım, iki mi? Bir yeter değil mi şimdilik? Geliyoruz zaten. Böyle buzluğa atıyorum şöyle. Altılısı on, on altı dolar falan. Yani böyle hani bir öğünlük yetiyor iki kişiye. İki, yani biraz daha bir tane sana artıyor bende. En sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Burada bir sucuk var. Ama yok. Şaka mı? Acaba bu sucuk o sucuk mu? Burada Montreal'den gelen bir şey var. Sucuk var normalde. Onu alıyoruz ama şu an yok. Ağlarım. Bunun için geldim ben buraya. Temel hedefimiz sucuktu.
Soracağım ama kimse yok. Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Hoş bulduk. Ya burada hep aldığımız bir sucuk oluyordu, böyle markası olmuyordu ama.
Ka- kasap sucuğumuz evet gelmedi maalesef ya.
Yani hiç gelmeyecek değil değil mi ama?
Yok, gelecek ama daha yetişmedi yani.
Gelecek.
Yeni yıla yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hmm.
Miyim yanlış bir şey?
Sucuk aşkına geldim buraya.
<laughs> Yani yukarıdaki kasap sucuğumuz bu da iyidir yani.
<laughs>
Bu da güzeldir. Ama diğer sucuk da tabii ki de şey yapılmaz yani.
Yani bunu deneyebiliriz. Evet, o, o çok güzel gerçekten.
Aynen.
Deneyelim mi? Ne dersin bunu?
İsterseniz onu deneyebilirsiniz. Üsttekiler birazcık daha aynen.
Onlar daha böyle sanki market şeyi gibi geliyor bana.
Tabii aynen. Hazır sayılır yani.
Bu şey mi? Sizin değil. Bu ne?
Yok, bunlar Şahin'in ee, evet güzel diyorlar.
Şahin'in. Tamam, Şahinse fena değil. Deneyebiliriz o zaman.
Tabii.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Mutsuzum şu anda. Yetişmemiş. Zaten herhalde buradan alacaklarımız da bitti. Hızlı bir tur oldu. Sucuk aldık, lahmacun aldık. Ne? Bir bakalım şöyle. Mesela şey, <laughs> Uludağ gazozları var. Böyle tadım şeyler var. Ya çeşit olarak çok şey var. Ee, ay ben ne alacağım biliyor musun? Zeytin ezmesi alacağım.
Ben kullanıcılara gösterdim.
<laughs> Erman şey diyor. Yani al diye demedim. Kullanıcılara göster, <laughs> izleyicilere göster diye söyledim diyor. Yani burada böyle bir sürü e, aslında çok şeyi bulabiliyorsunuz. Çayımız vardı galiba değil mi? Buranın tatlıları yani Türk şeyine çok yakın. Ee, yani Türkiye'de iyi bir hani kalibrede yiyeceğiniz bir tatlıya çok yakın. O yüzden güzel. Şöyle bir de sıcak fırını da var. Böyle açma maçma falan da bulabiliyorsunuz. Güzel yani. Ee, size şuralar. Ha, Türkiye'den gelme atıştırmalıklar falan var biliyor musunuz? Bakın. I don't want. Her yerde Christmas şarkıları çalıyor. Bak bak. <laughs> Biz böyle geldiğimizde buralara. Erman, istediğin bir abur cubur var mı burada? Emin misin? Yokmuş. Hayret. Sever normalde kocam böyle şeyleri. Bakalım. Yani tamam, bitti. Alacaklarımız bu kadardı zaten Türk marketinden. Ekstra bir de zeytin ezmesi almış olduk. Ee, şimdi kasaya gidip size total tutarı söyleyebiliriz.
Ben yardımcı olabilirim size bu tarafta.
Ay teşekkürler şuradan. Ay bıraktım.
Poşet ister misiniz?
Poşet ister miyiz? Arabada var, tamam. Peki.
Nasıl ödemek istersiniz?
Bakalım ne altmış. Çok. Ama işte yapacak bir şey yok. Aldık hocam. Ben alayım onu. Evet. Sen de mi aşkım ora? Tamam. altmış dolar tutmuş. En pahalı itemimiz tabii sucuğumuz. A- Arabayı alayım mı? Buraya koyabiliriz bence. Koymuşlar. Ee, yirmi dolar zaten sucuk. on altı dolar lahmacun, on beş dolar şey, Beypazarı, altı dolar da şeymiş. Aa, bazlama ve üç dolar da zeytin ezmesi. Yani normal. Yani pahalı ama hani buraya göre normal. Çok abes bir rakam değil. Bir şey mi düştü? Hı, tamam. Gideyim. Arabayı çok geri koymuşum. Ay. Soğuk. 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 Tarzan gibi çıkarsan. Ay. İki saniye bile dışarıda yetti. Erman montla çıkmıştı. O yüzden her şeyi ona bıraktım. Geldim. Ay benim canım, teşekkür ederim. Sana dedim. Sana. Evet, sana dedim. Ay benim canım, teşekkür ederim dedim. Ben hemen bindim ya arabaya. Montum olmadığı için. Şimdi bir sonraki adresimiz neresi? Evet, şimdi Costco'ya doğru devam ediyoruz. Haydi Costco'da görüşürüz. <gasps> Costco'muza geldik. Şimdi öncelikle alınacak birkaç saçma şeyimiz var. Aa, size bir şey göstereceğim. Bakın burada ne var? Bakın burada ne var? Tanıdık bir yüz değil mi? Tanıdık bir yüz var. Costco'larda oluyor genelde. Ee, bardak.
Neymiş bu? Tamam.
Paşa Bahçe'nin Love seri şeyi.
Hmm, senin mi?
<laughs> Hı hı. Bak. Made in Turkey. Yes.
Hmm.
<laughs> Böyle bir gereksiz bir mutluluk. Şimdi bugünkü videoda size böyle şeyleri göstermeyeceğim. Hani Costco'da neler var, neler bulabilirsiniz. Ona şuradan bir yerden, köşeden e, önceki videoya gidebilirsiniz. Bugün biz ben neler alıyorum ve bir hani bir aylık da değil aslında, birkaç aylık bir mutfak alışverişi, sıfırdan bir mutfak listeniz ne kadara mal olur onu göstereceğim size. Kıyma ve tavuğumuzdan başlayalım. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Costco'da böyle üç kiloluk kıymalar satılıyor. Ben bunlardan alıyorum. Bir kısmını yemeklik porsiyonlayıp buzluğa atıyorum. Bir kısmını da köfte yapıyorum.
Ee, gene buzluğa atıyorum ki hani ay içinde böyle şey yaparken, hmm, yemek hazırlarken kolay olsun diye. Şimdi kıymamızı alalım, tavuğumuzu alalım. Kıyma da yağ pahalanmış. kırk, kırk dolar olmuş üç kilosu. Evet, aldık. üç kiloluk kıyma. <laughs> Erman baget ekmeklere bakarken. Ne oldu gene baget ekmeklerle bakışıyorsun? <laughs> Evde var. Tamam, kıymamızı aldık. Tavuğumuza gidelim. Tavukları da gene aynı şekilde porsiyonlayıp porsiyonlayıp buzluğa gönderiyorum ki gene kolay olsun. Şimdi bir tane bu kalça alıyorum. Tavuk kalça. Onları da kaç kiloymuş bu? iki kilo yüz seksen gram. Istakoz almak ister misin? Erman'cığım. Kaç? Gramajın ne? Ha. Bir de tavuk göğsü alacağız. Hemen ona da bakıyoruz. Şunu. Hadi şunu alalım. Hoppala. Şöyle. Evet. Sırada ne var? Costco'ya böyle birkaç sefer gelip gittikten sonra şeye alışıyorsunuz. Ne nerede? Ve böyle şey, aklınızı çelebilecek çok fazla şey var. Biz onlar olmasın <laughs> diye ne alacaksak ne lazımsa onu alıp çıkalım diye çat hemen giriyoruz. Fıt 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 başka hiç yere sağa sola bakmadan alacağız, hemen alıp çıkıyoruz. <laughs> Yoksa öbür türlü gerçekten böyle üç parça şey alacağım diye giriyorsun. Dünyaları alıp çıkıyorsun. Gerçekten tatsız oluyor yani. Tuvalet kağıdı alalım, tuvalet kağıdı. Ben tuvalet kağıdını da <laughs> bu tercihime kadar belirtiyorum. Ee, Kirkland'ın, yani Costco'nun kendi markasının şeyini tercih ediyorum. Çünkü bence diğerlerine göre rulo şeyi daha büyük, daha kaliteli. Böyle yarısı kadar olan rulolara aynı paraları istiyorlar. Ee, o yüzden hoşuma gitmiyor. Şöyle. <laughs> Bunu aşağı koyabilir misin? Kaç paraymış bu şu an? yirmi dört dolar. Ee, aynen kola da alacağım ama bir şuna, bunun fiyatı on yedi dolar. Pepsi'de indirim var. Coca-Cola'nın, ya biz şey <coughs> yani maalesef tüketiyoruz, yapacak bir şey yok. Ee, iyi örnek olmadığımı biliyorum ama biz böyle kola tüketiyoruz. O yüzden tamam, onu da böyle şeyle otuz ikili alıyoruz. Daha çok daha uyguna geliyor. otuz ikilisi şu an bunun on iki dolar yetmiş dokuz sent. O yüzden uygun bayağı. Diğerli mesela şey hmm, Coca-Cola çok daha pahalı, on yedi, yani beş dolar daha pahalı. Hiç gerek yok. Evet.
Buradan alacak çok şeyimiz var arkadaşlar işte. Costco'dan alacak çok şeyimiz var ama buradan aldıklarımız dediğim gibi yani bir aydan daha fazla bizi idare ediyor. O yüzden mesela zeytinyağı alacağım, tereyağı alacağım. Hani bunlar hep uzun süreli kullanılan, kullanılan şeyler. Ona göre yani temel ihtiyaçları aldığımızı düşünebilirsiniz. Hani ona göre olunca çok daha Costco'dan alışveriş yapmak çok çok uyguna geliyor yani. Bir yandan bakıyorum eksik olup da listeye yazmayı unuttuğum bir şey var mı diye. Yumuşatıcı istiyor musun? Yumuşatıcı istiyor musun? Yeah. Yeah. Yoğurt şurada mı? Aa, şu şeyden alalım mı? Ginger shot. Sen diyordun ya bundan alalım diye. Bağışıklık güçlendirelim. Heh. Bu böyle bir ginger shot. Kış geldi. Hastalanmamamız lazım. Yes. Peynirimiz burada. Ee, şey istiyor musun Erman? Ee, cheddar'ın var mıydı senin? Erman cheddar peyniri seviyor. Ben sevmiyorum. Burada Kanada olanlar için söylüyorum. Salerno diye şöyle bir marka var. Ay gösteremedim. Şöyle bu mozzarella bizim kaşara çok yakın. iki buçuk kilo falan. Falan değil, iki nokta iki kiloymuş. Ha, Costco gelmişken Costco şeyleri denemeden olur mu?
Protein yoğurt.
Hmm. Ha, şekerli ama gerek yok. Costco'larda böyle standlarda tadımlık ürünler oluyor. Hiçbir şey yemeden gelseniz bile bir noktada karnınızı doyurabilirsiniz yani. Kaşar aldık. Aa, bir de size bir şey göstereceğim. Şu yoğurt. Geçen arkadaşım almış. Bu bir koyun yoğurdu. Normalde koyun ürünleri bana çok kokar. Ama o kadar lezzetli bir e, yoğurt ki aşırı hoşuma gitti. Güzel bir yoğurt bence, lezzetli bir yoğurt. Burada genelde çünkü e, Balkan yoğurdu ya da Yunan yoğurdu almadığınız sürece hepsi şekerli. Bu değil. Bu da güzel. Yumurta da alayım. Ama nasıl taşıyacağım? Sizle birlikte. Yumurta, yumurta. otuzlu istemiyorum ya. on sekizli yeter. Yok yirmi dört pardon. on sekizli değil. Kocam imdadıma yetişti. Aşkım vallahi buraya taşımışlar. Normalde burada olmuyordu tereyağı.
Yes. Ee, tamamız burada. Aha.
Hem başka bir şey.
Daha var tabii aşkım. Daha zeytinyağı alacağız. Diş macunu, Advil, şampuan. Bunlar hep var. Kocam şeyi düşünüyor. Tutacak. Ödeyeceğimiz parayı düşünüyor kocam. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hadi zeytinyağını şundan deneyelim. Yemek şey salatalık. Şimdi ben burada bir salatalarda kullanmalık zeytinyağı alıyorum. O böyle extra virgin dediklerinden. Bir de yemeklik alıyorum. Bu ucuzmuş. Diğeri çünkü bunu da görmüştüm bir yerde birilerinde. Sen şey istiyorum diyordun, kahvaltılık gevrek istiyorum diyordun. İstiyor musun? Hala.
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 Ben de ister misin?
Ben yemem. Ben böyle boş şeyler yemiyorum. Boş hayatım, ne var içinde? <laughs> Erman'ı kapitalist herhangi bir küçük dokunuşla çok rahat kandırabilirsiniz arkadaşlar. Vitaminli yazılmış. Oo aşkım vitaminliymiş. <laughs> Yani ondan gelecek vitamin gelmesin. Bünyeme teşekkürler. Ben onu başka yerden alırım. Çok mersi. Şu da benim yemeklik zeytinyağım. üç litrelik. Şöyle bir yağ. Evet. Hemen listemize bir ufak bir çek yapıyoruz. Üzülüyor biliyorum şu an. Şu an çok içi kan ağlıyor şu an. <laughs> Kocamın. Gördünüz mü bunu? Koca adam. Seni gördüler. <laughs> İndirimde olan buradaymış. Şunu bırakacağım. Burada Costco, yani burada genel olarak marketlerin özellikle Costco gibi yerlerde şey de oluyor. Böyle bir reçetesiz ilaç bölümü de oluyor. Aşkım sana şunu alayım diyorum.
O ne ki?
Şey rolon. Tanesi üç dolar. Heh.
Kirkland'ın da olabilir ağrı kesicisi. altı yüz elli miligram tableti.
Kirkland'ın ya alt, normalde dört yüz miligramdan fazla oldu mu reçeteyle veriyorlar. Yani şimdi burada altı yüz elli miligram diyor ama zort da olabilir. Tatava yapıyor da olabilir.
Denersin.
Tam bir placebo etkisi olabilir yani. Öyle bir durum var.
Denersin.
Tam ne diyorsan öyle. Kocam, beyim ne derse o. Ben bir şampuan bakayım. Şampuanlar da dev. İki tane bir litre falan <laughs> şeklinde satılıyor. Her şey. Conditioner. Bu ne? Bu şampuan. Dove. Kendime bundan alabilirim. Ama Erman'a ne alacağız?
Hmm. Kirkland da varmış. Aman o kadar da değil. Abartma. Onu da Kirkland'dan alamayız. Head and Shoulders'ın indirimde şeyi vardı. Erman'a, ha burada. İndirimde olunca şu öne koyuyorlar. Head and Shoulders'ın şöyle iki tanesi bir litrelik on yedi buçuk dolar. Evet. Okey. Güzel. Bitirdik.
Five seventy-nine. Thirty-three twenty-eight. Twenty-seven ninety-nine. Ten ninety-nine. Nine ninety-nine. Twenty-six eighty-nine. Eighteen ninety-nine. Credit four dollars.
İndirimde ya. <clears throat>
Sixteen ninety-nine. Credit three fifty. Eleven ninety-nine. Twenty.
Aşkım durmuyor diyor. Ben sana dedim en az üç yüzü var diye.
Credit five. Eighteen ninety-nine.
<laughs> üç yüz de geçti değil mi? <laughs> Az kaldı. Aşkım onu kaldırmana gerek yok. Onu söylersen scan ediyorlar. Ha peki.
Fifteen ninety-nine. Credit three twenty.
Bir de aşağıda şey var. Evet arkadaşlar.
Twenty.
üç yüz seksen bir dolara çıktık. <laughs>
Follow the instructions on the pin pad.
Duygu ve düşüncelerini almak isterim. O şey isteyecek ama sanki fiziksel kart isteyebilir. Aa, istemedi. Seni tanıyor mu? Evet.
Please remember to take your receipt.
üç yüz seksen bir dolar.
Please remove all.
Şöyle bakalım. Ha, bu üç yüz seksen bir doların sadece on sekiz doları vergi. Çünkü aldığımız yemek, içmek gibi ürünlerin hiçbirinde vergi yok. Sadece işte bu aldığımız şampuandır, tuvalet kağıdıdır, rolon, diş macunu gibi şeyler de var. Hmm, zaruri ihtiyaçlar olarak geçiyor.
Please remove all scanned items.
Yemek, içmek. Bunların hiçbirinde vergi ödemiyoruz. Öyle bilginize. Haydi bakalım. Bir sonraki adresimiz de Adonis Market olacak. Adonis Market'te sebze falan alacağız. Bir de bir peynir bakacağım. O kadar yani. Hmm, şimdi çıkalım, arabamıza yerleşelim. Orada görüşürüz. Son adresimiz Adonis'e geldik ama önce bir şey <laughs> göster söylemek istiyorum. Ben ana şey, e, tatilde montumu son otelde unutmuşum. Cebinde de evin anahtarı vardı. Anahtarı çoğaltalım diye bir yere uğradık. Orada da işte Walmart var. Anahtar için gittik. Anahtar için gittik de sonra bakın. <laughs> Şurada bir kutu var. Mikrodalga fırın alıp çıktık oradan.
Erman çok mutlu. <laughs> Bugün gerçekten hiçbir şey planladığımız gibi gitmiyor. <laughs> Şimdi birlikte Adonis'ten alışverişimizi yapalım. Sonra artık evimize gidelim. Bir bakalım totalde ne harcamışız, neler almışız. Sizce mantıklı mı? Nasıl? Bir bakın bakalım. Şu araba şuradan mı alalım? Sanmam. Şuralarda. Bir iki parça alacağız da elimizde taşı... Yani şey, sebze alacağız ama. Peki. Erman, daha fazla psikolojik olarak araba almak istemiyorsun galiba. Roka aldık. Buradan alacağımız bu kadar. Şurada tazelerden alacağım. Ay incir var ama çok kötü ya. Burada maydanozun etiketini okumak zorundasınız. Çünkü her an kişniş çıkabilir. <laughs> Ve kişniş çıkmasını ben şahsen hiç istemem. Ee, ben kişnişten sabun tadı alanlardanım.
Evet.
Bir tane brokoli alalım. Nane alacağım. Taze nane özledim. Diğer şey marketlerinde olmuyor. Küçük bir bağ alalım. Ziyan olmasın. Gerek yok. <laughs> Bol bol yeşillik almak istiyorum. Ana küçük lahana var ha. Vallahi küçük lahana var. Şu an çok mutluyum. <laughs> Küçük lahana bulmak kolay değil. Bizim gibi iki kişi olunca lahanayı ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Öyle olur. Ağır olacak bu. Haberin olsun. Bir tane iceberg. Bir de burada en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Ayva var. Ayva var. Şimdi ayva bulacağım. Bir iki tane de ayva alayım. Aa, aa.
Bakla var. Arkadaşlar bak. Bakla var. Bakla sever misin? Ben bayılırım bakla yemeğine. Bakla yapayım. Şu enginar mı? Ee, enginar bile var. Dur geliyorum hemen. O kadar mutluyum ki şu an. Yani çok da iyi değiller tabii ama hiç olmamasından iyi midir? Bu hafta midelerimiz bayram edecek. Allah'ım ya. Ama biraz pahalıymış ha. Kilosu, kilosu dokuz dolar. Şey, pound'u dokuz dolar. Yarım kilosu dokuz dolar. Aman. Burada normalde böyle Costco gibi yerlerde ya da şey, sen seçemiyorsun şeyini. Ee, mecbur hazır olan bir paketi almak zorunda kalıyorsun. Domates bundan almayacağım. Şu Roma domateslerden alacağım. Ama burada kendin istediğin kadar taneyle alabiliyorsun. Bu hoşuma gitti. Yeşillerden alabiliriz bence. Çok hemen yemediğimiz için şey oluyor. Sonra kötü oluyor. Şuradan bir zeytin alayım çok az. Thank you sir. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Ay turşu varmış. Senin istediğin zeytin var mı?
Biberli zeytin var mı?
Biberli zeytin var. Şurada yeşil zeytin mi? Tamam, sana biraz ondan alayım. Ben biraz şundan istiyorum. Ben dedim sana araba alalım diye.
Şimdi
Biliydim böyle olacağını. Bir yemek yapacağım, onun için şöyle bifteğe ihtiyacım var. Ha, şu dört parça yeter. Bence. Bu yeter. Bize gulaşa. Tamam, ben bunu elimde tutayım. Benim alacaklarım bitti. Evet. <laughs> Ben ayrı ayrı mağazalardan yapınca bu kadar tuttuğunu anlamamışım şey olarak ama hazırsanız şimdi önce bir göstereceğim, sonra ne kadar tuttuğunu söyleyeceğim hepsinin. Hazır mıyız? Şu, şurayı da görme. <laughs> Erman oraya kadar koymuş. Yani aldığımız her şey burada. Ee, çok şey var. Şimdi hemen bir mikrodalgayı da katarak bugün toplamda ne kadar para e, harcadığımızı hemencecik söylüyorum. Toplamda Ee, hesapta olmayan <laughs> mikrodalga fırın alışverişimizle birlikte altı yüz yirmi bir dolar vermişiz. Bundan şeyi çıkarırsak eğer, mikrodalgayı çıkaralım. Tam şeyimizi hani mutfağı ev alışverişini sayalım. beş yüz kırk iki dolar aslında ama bunların siz de gördünüz işte bir kısmı mesela yaklaşık yüz doları falan böyle hani sebze mebze. Bunlar hani haftalık gibi düşünebilirsiniz. Biraz fazlaca aldım gerçi, bir haftadan fazla gider. Diğerleri de et, zeytinyağı, şampuan, işte tuvalet kağıdı falan, tereyağı, kaşar gibi şeyler. Yani onlar çok daha uzun süreli gidecek şeyler. Dolayısıyla aslında bunu böyle bizim bir, bir buçuk aylık alışverişimiz gibi düşünebilirsiniz. Bu beş yüz kırk iki, hatta hadi ondan haftalık şeyi de çıkaralım. Yani aslında dört yüz küsür dolara biz bir, bir buçuk aylık işte et, süt, yağ gibi daha uzun süreli şeylerimizi karşılıyoruz. Haftalık böyle sebze alışverişimiz de yaklaşık işte altmış dolar falana tekabül ediyor bizim. Ee, bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Aşağıda buluşalım. Ya hayır, mikrofonumu mu açmadım? Şaka mı? Mikrofonumu açmamışım. Ama neyse, Allah'tan evdeyiz. <laughs> Sesin iyi olacağını tahmin ediyorum. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda buluşalım yorumlarda. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ekinsucuğunuz kaçar. Ha pardon. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı falan unutmayın ha. Ondan sonra şimdi kaçıyorum. Hadi görüşürüz, bay bay.